Sevgili kardeşlerim, hayatın içinden çok sıcak bir hikayeyle e, huzurlarınızdayım. Sizlerle çok güzel bir hikayeyi paylaşacağım. Bir kan kanseri küçük çocuğun hayallerini gerçekleştirmesiyle alakalı muhteşem, enerji katan, insanın içini ısıtan çok güzel bir hikaye bu. Hikayemize geçmeden önce sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çocuğun annesi lösemiyle savaşan altı yaşındaki oğluna bakarken dalıp gitmişti. Kalbi acı içinde olmasına rağmen kararlılık duygusunun da etkisini hissediyordu. Her ebeveyn gibi o da oğlunun büyümesini ve umutlarını gerçekleştirmesini istemişti. Ama bu artık mümkün değildi. Hastalığın, löseminin buna fırsat tanıması olası değildi. Oysa oğlunun hayallerini gerçekleştirmesini istiyordu. Çocuğun ismi Bob idi. Yabancı ülkede yaşayan bir çocuk Bob. Dedi ki Bob, büyüyünce ne olmak istediğini hiç düşündün mü? Hayatında neler olmasını dilediğin ve hayal ettiğin anlar oldu mu diye sordu. Bob <laughs> beklemeden cevap verdi. Anneciğim dedi, ben büyüyünce hep itfaiyeci olmak istedim dedi. Annesi de gülümsedi ve dileğini gerçekleştirebilecek miyiz? Bir bakalım dedi. Daha sonra da Arizona eyaletindeki itfaiye müdürlüğüne gitti ve itfaiyecilerle tanıştı. Onlara oğlu Bob'dan bahsetti. Bob'un son isteğinden söz etti. Oğlunun itfaiye arabasına binip şehirde küçük bir tur atmasının mümkün olup olmadığını sordu. İtfaiyeciler dedi ki bundan daha iyisini de yapabiliriz. İtfaiyecilerden biri eğer oğlunuzu çarşamba sabahı saat yedide hazır ederseniz onu o gün şeref konuğu yapar, itfaiyeci kimliğine büründürürüz. Bizimle itfaiye müdürlüğüne gelir, bizimle yemek yer, yangın söndürmeye gelir. Hatta bize ölçülerini verirsen ona üzerinde Arizona itfaiyecilerinin sarı renk üzerine işlenmiş ambleminin olduğu gerçek bir itfaiyeci kostümü diktirir, lastik botları ısmarlarız dediler.
Üç gün sonra itfaiyeci Bob'u aldı, ona o itfaiyeci elbiselerini giydirdi. Hasta yatağından itfaiye arabasına kadar eşlik etti. Bob itfaiye arabasına kuruldu, şöyle müdürlüğe doğru yol almaya başladı. Kendini çok mutlu hissediyordu. O gün Arizona'da tam üç yangın ihbarı olmuştu. Değişik itfaiye arabalarına, hatta itfaiye müdürünün özel arabasına da binmişti. Yerel televizyonlar da onu izleyip çekmişlerdi. Hayallerinin gerçek olması, gösterilen sevgi ve ilgi o küçük çocuğu o kadar etkilemişti ki doktorların söylediğinden tam üç ay daha fazla yaşadı. Bir gece bütün yaşam belirtileri dramatik bir şekilde yok olmaya başlayınca hiç kimsenin yalnız ölmemesi gerektiğine inanan başhemşire aile bireylerini hastaneye çağırdı. Daha sonra Bob'un itfaiyede geçirdiği günü hatırladı ve itfaiye müdürlüğüne telefon açıp Bob'un bu dünyaya veda ederken yanında özel kıyafetleri içinde bir itfaiyecinin bulundurulmasının mümkün olup olmayacağını sordu. İtfaiye müdürü bundan daha iyisini de yapabiliriz dedi. Beş dakika içinde oradayız. Yalnız acaba bize bir iyilik yapar mısınız? Sirenlerin çaldığını duyduğunuzda yangın olmadığı anonsunu yaptırabilir misiniz dedi. Sadece itfaiyecilerin önemli bir meslektaşlarını ziyarete geldiklerini söyleyin lütfen. Onu odasının penceresini açın diye yanıtladı. Yaklaşık beş dakika sonra çengel ve merdiven taşıyan kamyonet kuruldu ve müdürlüğe doğru yol almaya başladı. Kendini çok mutlu hissediyordu. <laughs> Ve itfaiyeciler sirenleri çaldılar. Bob'un merdiven kamyonetle beraber uzun merdiven Bob'un üçüncü kattaki odasına yaklaşıverdi. Tam on dört tane itfaiyeci Bob'un odasına tırmandılar. Annesinin izniyle onu kucakladılar ve ona onu ne kadar çok sevdiklerini söylediler. Ölümle pençeleşen Bob itfaiye müdürüne baktı. Efendim dedi, ben şimdi gerçekten itfaiyeci miyim diye sordu. Bundan şüphen mi var Bob diye yanıtladı müdür. Bu kelimelerden sonra Bob gülümsedi ve gözlerini sonsuza dek kapattı.
Belki unuttunuz. Unuttuk belki. Belki hatırlamıyoruz. Siz de hatırlamıyorsunuz. Belki de çok duygusuz olduk. Çok katı olduk. Ama bilin ki hayat sevgidir, umut saçmaktır kardeşlerim. Eğer bu hikayeyi dinleyince gözleriniz dolmuyorsa sizin için yapılacak bir şey kalmamış demektir. Yok, eğer doluyorsa o zaman sevdiklerinizin kıymetini bilin ve gerçek sevginizi ortaya koyun lütfen. İşte bir çocuğun altı yaşlarında bir kan kanseri, lösemi çocuğun son arzusu ve onun son arzusunu yerine getirmek için çırpınan bir anne, bir aile, bir hastane ekibi, bir itfaiye ekibi ve çocuğun son anlarını neşelendirip çocuğun doktorun söylediğinden üç ay daha fazla yaşamasına vesile olan güzel insanlar topluluğu. Bir insanın, hele hele bir çocuğun hayallerinin gerçekleşmesine vesile olmak, ona katkı sağlamak ne kadar özel, ne kadar tatlı bir şey. Peki siz o itfaiye müdürlerinin, o itfaiye ekibinin yerinde olsaydınız, sahi siz ne yapardınız? Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.